Yeni bir kutu açma videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tıraş makinesi tanıtacağım sizlere. Tıraş makinemizi yine Trendyol'dan bulduk. Geçen seferki ürünümüzü hatırlıyor olabilirsiniz. Çok tutmuştu bu video. Yopigo değildi tabii. Çakma bir şey yollamışlardı. Onun yerine bu sefer daha kullanışlı bir şey aldık. Fiyat performans ürünü. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ürünümüz DINGILG marka olması gerekiyor. Bu sefer yanlış yapmayın bana. Şanlıurfa'dan geldi. O kadar ucuz ki sanki bu ürünleri Çin'den getirtiyorlar ve Çin'de gelirken herhalde denize düşmüş konteynerlar. Oradan da toplayıp satıyorlar herhalde. Yoksa bu kadar ucuz olmaz. Ah. DINGILG. Bu sefer tutturduk. Bu sefer insanlar iyi çıktı. Belki de dine imana geldiler. Yani gönderecekleri malzemeyi şey yapıyorlar. Geçen sefer başka bir şey çıkmıştı. Evet, açıyorum. Açayım mı? Çıkarayım mı?
Çıkarayım mı?
Çıkarıyorum.
Çıkarayım mı?
Dönönönön. 1, 2, 3, 4 tane ağız çıktı. Tarağı çıktı. Cihazımız çıktı. Bir adet sıvı ayçiçek yağı yollamışlar yine. Şarj aleti çıktı. Evet. Başka da bir şey çıkmadı. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu fiyata bunlar olur zaten. Yine geçen seferki videomuzdaki arkadaşı kobay olarak kullanacağız. İkna etmek için çok dil döktüm arkadaşa. Bakalım şöyle çalışıyor mu? Evet, hadi gel bakalım. Ağzında bir tane daha. Aa, çalıştı. Çalıştı. Çalışması çok güzel bir şey. Ne kadar çalışacak? Şöyle bakalım. Diğer malzememiz onay dayandı bize. Onay sonunda bu da çalışıyor. Bakalım koru yapalım. Evet, o da çalışıyor. Hemen arkadaşımızın üzerinde deneyelim ürünü. Evet arkadaşlar, uzun uğraş sonucunda yine arkadaşımızı ikna çabalarım sonuç verdi ve arkadaşı ikna ettik.
Abi bir an önce şu işkence bitsin. Bir an önce ben de sakallı tıraşı olayım be abi.
Tamam olacaksın. Acele etme.
Tamam abi.
Dur bakacağız.
Tamam abi.
Elinde görüyorsunuz kutuyu.
Şu abi.
Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Abi bir an önce şu işkence bitsin. Ben kendimi feda ettim abi.
Tamam.
Tamam.
Evet. Ver şu kutuyu lan.
Al abi.
Evet arkadaşlar, arkadaşımıza
Aradan bir sene geçmişti. Bir yıl önce aynı bir şey olmuşsun, aradan bir sene geçmişti.
makinemizi çalıştırıyoruz. Güzelce çalışıyor bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen 10 numara çalışıyor.
Bu sefer çekerse zıplarsın yukarı.
<laughs> Yok çekmez. Geçen sene çekti. Bu sene çekmeyecek inşallah.
Ya hafif çekebilir.
Aynen. Kulak memelerini geçme bak.
Tamam, hallederiz, o iş bizde. Evet arkadaşlar, makinemizi inşallah çekmez.
Aa,
Yoksa bu adam bu sefer bırakır burayı.
abi bir şey söyleyeyim abi. Vallahi yağ gibi kayıyor abi maşallah.
Heh. Kobayımız yağ gibi kaydığını söyledi. Evet, hakikaten de güzel makineymiş lan.
Aynen.
İyi ki konteynerler denize düşmüş ki.
Aynen.
Oo, hiç çekmiyor değil mi?
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bir saniye abi. Kapat abi. Şey yapma. Bekle abi. İyi hasta abi. Abi bu çöp poşeti ne? Başka bir şey de bulamadım abi.
Arkadaşım prodüksiyonumuz o kadar.
<laughs> Abi bu ne yani? Bir erit tamam abi.
Söylenmiyor hadi. Barınaktan almadık biz de seni biliyoruz.
<laughs>
Getir gel şöyle. Yalnız ağzı çok büyük. Arkadaşı ikna ettik. Sakala komple giriyoruz. Evet. Geçen seneki hata yapmayacağız. Faule fazla girmeyeceğiz. Evet, nasıl?
Abi makine harika.
Harika bir makine. Çinlilere teşekkür ediyoruz.
Abi bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Abi bu ne?
Ya iki devir onu karıştırma ya.
Abi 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 beni <laughs> abi böyle hizmet.
Koy yerine ya.
Ha ben ya, şey kapayım diye.
Aslanım ben yavşak insan sevmem ha.
Arkadaşa çok yadırgamış çöp poşetini. Ne zannediyorsa sanki. Şaplığa bir koyacağız.
Abi yavaş yavaş abi.
Senin sakallar ters gibi.
Hmm,
Dostum. Şöyle bak. Heh.
makine güzel kesiyor abi ya.
Evet.
Abi yavaş abi.
Sondaki sakal da sakal. Ulan. Makineyi biraz daha aşağı alıyorum. Sıfır ayarında.
Alabileceği en son noktaya geldik.
Abi yanakları da alsana yanakları.
Görüyorsunuz arkadaş o kadar zevke geldi ki daha da al diyor.
Vallahi on numara oldu ha.
Eğil şöyle he. Normalde makineyi sevmez bu arkadaş. Ama bu makine bayıldı. Bu da kaldı.
Abi makine güzel kesiyor ha.
Şu bıyığı alıyoruz.
Abi bir saniye. Şimdi kolumda bir sertlik var abi ya.
<laughs> Şapalar yiyeceksin şimdi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşımız biraz da muzip. Sıfır da almıyor bu arada.
Abi bu folü de ayarlasana hemen onun gibi.
Hı, tamam. Çiziyor en azından.
Hmm.
Hı. Makine sabaha kadar çalıştırsanız sabaha kadar çalışacak hissiyatı veriyor.
Aynen. Ben niye çalışıyorum da demez yani.
Demez yani. Dur bakayım. Uzun yol otobüsleri gibi. Uzun de çalışabilir.
Abi şuradakini aldın mı?
Ne görüyorsun ki orada alayım ya? Allah Allah. Evet görüyoruz. Makine 10 numara 5 yıldız tıraş ediyor.
Vallahi on numara abi.
Bir at hırsızını bile bir beyefendiye çevirebilecek bir makine.
Allah razı olsun abi. İnsana döndüm abi ya.
İnsana döndü görüyorsunuz.
Aynen.
Mülteci arkadaş.
Herkese tavsiye ederim.